Merhaba arkadaşlar. Arabayı muayeneden getirdik. Biraz dolaşalım dedik. Buralar harika. Sessiz. Yine şehirden uzakta değiliz. Yakınız. Bakın. Harika buralar. Cennet gibi. Yemyeşil, kuşlar. Şu yeşilliğe bakın. Söğütlerin altındaki. Güzelliğe bakın. Oo, ne kadar serin burası.
Oo, harika. Bakar mısın? Arkadaşlar kafa dinlemek istiyorsanız burası on numara.
Yeşil vadi gibi burası. Yemyeşil.
Evet, çok mükemmel bir yer.
Devasa söğütler. Muhteşem.
Yemyeşil, bakar mısın? Yeşilin güzelliğine bakar mısın?
Böğürtlenler, asma ağaçları, kuşburnular.
Bura harika bir yer.
Her şey var.
Tam böyle piknik yapmalık.
Buradan su da çıkıyor.
Tam kurmalık yer. On numara. Harika bir yer var. Aslında böyle bir kanyon var.
Aşağıda erik ağacı var. Biraz erik toplayayım varsa.
Mükemmel. Bir de burada ufaktan bir çeşme akıyor ama arkadaşlar.
Kuşburnu ağacı.
Acaba kesildi mi?
Muhteşem.
Bakar mısınız? Tarla fareleri buraya toki kurmuş arkadaşlar.
Doğal çim var burada.
Şuna bakın şuna.
Harika. Evet. Su akıyor yine.
Akıyor mu?
Zeyne içine giriyor. Su içiyor.
Evet arkadaşlar. Tam piknik yapacağınız yer arkadaşlar bak. Sessiz, sakin.
Arkadaşlar bu içilen su. Borudan akan su.
Burada ufaktan bir çeşme akıyor güzel. Harika böyle. Yani gidersiniz.
Bakın elma ağacı.
Faydası yani. Muhteşem bir yer.
Yaprakları iyi patlamış bu sene. Zeyne gel buraya. Böğürtlenler falan bir sürü.
Evet, bura komple böğürtlen ağacı.
Duran.
Ne?
Ay korktum. Şeymiş, kaplumbağa gidiyor kocaman.
Ne canım?
Kaplumbağa.
Zeyna görmesin. Gel Zeyna. Zeyna gel.
Çeşme ne güzel akıyor ya.
Evet.
Yani buraya gelsen susuz kalmazsın.
Değil mi?
Tabi tabi. Ama harika bir yer ya.
Evet, çok güzel. Bakın doğal çim.
Muhteşem.
Muhteşem ötesi hem de.
Yapma kızım oralara. Yapma.
Zeyna gel.
Kuşların sesine bakar mısınız? Mükemmel. Sadece kuş sesi var arkadaşlar.
Değil mi?
Yarenler. Çıkın çıkın gelin buralara arkadaşlar. Çok güzel yer buralar. Kafa dinlemeye, piknik yapmaya on numara.
Sessiz. Herkes bilmiyor buraları.
Tabi. Bura biraz.
Aa, şu kuşlara bak.
Evet.
Atmaca mı onlar?
Bunlar değişik tarla kuşları aşkım.
Yok. Şey, atmaca mı tarla kuşu mu?
Evet evet evet. Yabani, yabani tavuk diyorlar canım onlara.
Öyle mi?
Onu avcılar avlıyorlar. Aa, erik ağacı bu canım.
Hangisi?
Ha şu. Mükemmel eriği oluyor.
Şurada yemiş ağacı arkadaşlar, bakın. Nohut gibi yemişleri oluyor. Aa, bu daha eriği.
Bu eriğin çok.
Yeni düşmüş erik bu.
Bu muhteşem bir erik oluyor bunda. Muhteşem.
Hmm.
Ceviz kadar erikler oluyor arkadaşlar bu eriğin. Ceviz kadar.
Ne cevizi? Cevizden daha büyük. Cins.
Bayağı meyvesi var ha.
Aynen. Geçen sene toplamıştık, harikaydı.
Evet. Çok kaliteli bir erik.
Bu sene de toplarız. Kimse bilmiyor çünkü burayı. Sahipsiz buralar. Tarla değil buralar arkadaşlar.
Kanyon.
Kanyon. Böyle gidiyor kanyon bunu aşağı. Bolca kuşburnu ağacı var. Böğürtlen ve kuşburnu. Sıcak burası da, farkında mısın?
Evet evet. İlginç hayvanlar var ya.
Değil mi? Yemiş ağacından bol bir şey yok.
Evet.
Harika. Bence aşağı inmeyelim.
Evet canım.
Gel Zeyne gel. Yoruluruz çünkü sıcakta, gel.
Ama şura mükemmel ya.
Evet. Bak burada da şeyler var. Yenilecek otlar.
Evet.
Karok. Bozot dedikleri ottan da çok.
Arkadaşlar bunun bu tarafı da çok güzel. Kavaklık, çeşmeler var yukarıda. Zeyna gel.
Şuna bir bakın ya. Güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Yemyeşil ya. Ay maşallah, ay maşallah.
Evet, arabamızın yanına çıkalım. Bir çay yapalım.
Kafa dinlemelik yer. Güzelliğe bakar mısın?
Bazlama aldık, bazlama yağlayacağız. Peynir aldık.
Cennet gibi. Vay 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 vay.
Biz kahvaltı yapmadık daha. Ne kadar güzel.
Güzelliğe bakar mısın?
Bak Madımak burada da var.
Yemyeşil ya. Yemyeşil. Sesine
Sese bakın. Harika ses.
Muhteşem bir yer arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Papatya güzel bir sesler akıyor burada. Burası biraz ters yerde kaldığı için biraz da kullanıyor arkadaşlar.
Zeyna gel. Gel. Arabaya gidiyoruz, gel.